Hepinize merhaba arkadaşlar. Lady Yaren kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte annemle babama kahvaltı hazırlayacağım. Şimdi sessizce konuşuyorum. Çünkü annemle babam uyuyor. Evet, şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Onun için malzemeleri çıkartacağım. Şimdi kahvaltıda ne olabilir? Ne olabilir? Arkadaşlar size göstereyim. Kahvaltıda bizim yediğimiz salatalık, iki salatalık yeter herhalde, olmazsa geri alırım. İki salatalık gördüğünüz gibi. İki salatalık. Ve domatesler. Domatese orada karar veririm. Bence salatalıktan bir tane daha. Bunu da alalım, öyle düşünün. Yetmezse öyle şey yaparım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunları yıkayacağım. Gelin şöyle. İnşallah görüyorsunuzdur. Ha, şöyle görürsünüz. Hı. Evet, şimdi suyla yıkayacağım. Bunu da kesim yapacağım. Evet. Şunu çöpe atalım. Arkadaşlar şimdi ben bunu çöpe attım. Gördünüz. Bir de arkadaşlar dün akşamleyin ben kına yaptım. Size kurulumu bekleyin. Bakın. Görüyorsunuzdur. Bu da var. Bugün yine süreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunları keseceğiz. Evet. Arkadaşlar ya. Durun arkadaşlar. Mor renkli ya, çok güzel duruyor. Şuradadır belki. Arkadaşlar bir bıçak arıyorum da. Bıçak tarzı bir şey. Buradaymış. Elimi kesmemek için.
Zor zapt ediyorum. Korkuyorum da bir yerimi keseceğim diye. Heh, aldım. Şimdi onu yerine koyuyorum. Kamerada düşüyordu. Tabaklardan dolayı. Heh. Aldım. Kesiyorum. Bizde kırmızı bir tane daha var. Ay. Nazar değdi ya. Bizde kırmızı bir tane daha var ama baya baya uzun sürüyor. Ben kısadan gidiyorum. De arkadaşlar abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de hiç unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi tertemiz yaptım. Arkadaşlar belki sesim yüksek gelmiyor olabilir. Çünkü sabah daha yeni kalktım. Elimi yüzümü falan yıkadım. Hemen dedim aklıma siz geldiniz, bir kahvaltı videosu çekeyim dedim. Öyle de çekiyorum işte. Ve arkadaşlar bugün yeni bir tane daha video yükleyeceğim. Yani yükleyeceğim derken çekeceğim. Tabi bugün yüklenmeyecek. Ta salı günü yüklenecek. Bugün pazartesi. Ve montajı hızlı biterse bugün de yükleyebilirim yani. Şimdi arkadaşlar şu bıçağı bir el atalım. Bayağı bir kirledim. Heh. Bir tane böyle bıçak aldım. Şimdi bunu keseceğim. Tabii siz görmüyorsunuz, bekleyin. Şu yanları bir keseyim, ondan sonra kesimini göstereceğim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar o kardeşim şeyini kirletti de o yüzdendir. Lavabo kardeşim kirletti o yüzden.
Gördüğünüz gibi kesiyorum. Ama bence bir tane daha yetecek bana. Ay yetecek diyorum. Gerekecek. Çünkü bayağı bir kalın kestim. Oy. Aa, burada. Ay, bu bana inat çıktı. Neyse arkadaşlar, hiç uğraşamam. Gördünüz, kestim. Şunları da birazcık incelteceğim. Ve şimdi tabağa koyacağım bunları. Ama bence yetmez. Şuradan tabak alacağım. Dur kardeşimin tabağı. Arkadaşlar ben gidip bir kardeşime bakayım çünkü o da uyandı. Korkuyorum bir şey olacak diyor ona. Evet arkadaşlar, kardeşim hiçbir şey olmamış. Oturuyor çizgi film izliyor. Şimdi ben salatalıkları koyuyorum. Arkadaşlar salatalıklar. Biraz daha yapmaya düşünüyorum. Baya baya yaptılar. 4 kişi olduğumuz için ailede bunu deneyeceğim. Olmazsa bir daha şey yaparım. Şöyle döküyorum. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi soyuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu keseceğim. Bu sefer size göstermeyeceğim çünkü bayağı bir şey oluyor. Zorlanıyorum. Ve kalın kesiyorum. Kalın kesince daha az oluyor.
Evet arkadaşlar, göstereyim. Gördüğünüz gibi şimdi bu kadar şey yaptım. Kestim. Şimdi bunu da tabağa koyacağım. Arkadaşlar herhalde bu da yetmedi. Veya yeter mi acaba? Biz bu 4 kişiye hiç hiç yetmez. Zaten benim kardeşim bayılıyor salataya. O zaman sen daha yapalım. Kardeşim geldi insan üstüne.
Ne? Ya yemeğim nerede?
Tamam bırak. Ben geliyorum. Evet geldi. Şimdi bunu yıkayacağım. Tamam, al aynaya. Al. Hah, buyurun, başladı salata yemeye. Ye ye. Tamam. Aa, kırdın mı? İnanmıyorum Beren. Ya ben onu çok seviyordum ya. Arkadaşlar kırılmış. Görüyorsunuzdur. Kırılmış. Ne yapalım, şansmış. Neyse ben şimdi yıkıyorum. Bu son salatam artık. Bir daha da yapmayacağım. Yapacağım bir sürü şey var. Belki kıtır ekmek de yapabilirim. Bakın arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz ama ben gördüm. Koptu şimdi. Fırladı. Ama aşağı 4 salatalık galiba yaptık. Evet, şimdi kesiyorum yine. Arkadaşlar, siz beni seviyor musunuz? Seviyorsanız bir beğensenize, abone olsanıza, bildirimleri açsanıza. Tabii beni seviyorsanız. Neyse, kahvaltımıza devam ediyorum. Evet, kestim. Gösteriyorum.
Herhalde bu bize anca yeter. Şimdi yıkayacağım bunları. Salatamız hazır. Ben şimdi salatayı götürüyoruz arkadaşlar. Ha, durun. Ama ilk önce masayı ben sileceğim. Ondan sonra şöyle masayı göstereyim size. Bu ıslak değil. Bu da ıslak değil. O zaman bu ilk önce ben bir ıslatayım şunu. Arkadaşlar yani kardeşim bulup bulup getiriyor böyle eşyaları. Bu nereden çıkartmış ya? Ha. Gitmiş ya. Alttan çıkartmış arkadaşlar. Yemek yemiyorsan niye buraya getiriyorsun ki? Tamam, şimdi ben bunları alayım. Çöpe atacağım. Evet, temizledik arkadaşlar. Şuradan bir çöpü ayarlayalım. Çöpümüz kalmamış. Atmışlar. Markayı göstermiyorum. İnşallah da görmemişsinizdir. Markayla sorun oluyor çünkü. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi salatayı koyuyorum. Düzelteyim. Heh. Salatayı koydum. Sen ne yapıyorsun? Bu da benim canım kardeşim. Tamam. Tamam. Aa, delirdi. Ne? Çıkart çıkart, bak burada var, çıkart. Gidiyor, pisliği yiyor. Sen git bak, orada var, orada var. Git oradan ye. Orada var. Şimdi yeşini size bakın.
El sallıyor size. Evet arkadaşlar, şimdi şunları da bir çöpe koyalım. Dökelim yani. Evet, siz markayı görmeyin. İnşallah görmezsiniz de. Çünkü markaları görmenizi pek istemiyorum.
Yaren.
Aşkım.
Annenin telefonu.
Evet, hayır. Annemin telefonu içeride. Şimdi arkadaşlar birkaç tane domates dökeceğim. Bak seni izliyorlar. El salla.
Koy
Koydum. Size onu çekmemi istiyor. Koydum koydum. Tamam.
Bu ne? Bir.
O ne? Aa, bakmıyor. Küstü bize arkadaşlar. Neyse şimdi biz yavaş yavaş domatesleri yıkayalım. Tamam, bakalım bu şey bize yetecek mi domates? Arkadaşlar size dedim ya kına sürdüm diye. Kına kutusu da burada. Belki bir daha yine sürerim. Evet, devam ediyorum.
Anne.
Dur. Daha kolayını yapayım. Az kalsın elimi kesiyordum. Evet arkadaşlar, Beren gitti. Bir şey buldu herhalde gittiğine göre yani.
Arkadaşlar ikidir elimi yine kesiyordum. Korkuyorum keseceğim diye de. Kesince çünkü çok acıyor. Belki biliyorsunuzdur. Eliniz kesildiyse. Gördüğünüz gibi şuradaki pisliklerini alıyorum. İsmini <laughs> bilmiyorum ne olduğunu. Arkadaşlar şimdi aklıma bir şey geldi. Durun size göstereceğim. Siz beni bir bekleyin, bir şey alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şey yaptım. Bir şeyimi aldım. Geldim, şimdi devam ediyorum kesmeye. Telefonum yanımda da ona bir şeylere bakıyorum. Galiba arkadaşlar bu domatesler yetecek bize. Hatta artacak bile galiba. Hep galiba, galiba, galiba. Evet. Gördüğünüz gibi domatesi de kestim. Şimdi onu götürüyoruz. Evet. Onu da yaptım arkadaşlar. Şimdi peynir koyacağım. Şunu bir temizleyelim. Şunu bir temizleyeceğim. Baya baya kirlendi. Evet. Şunları da bir sudan yıkayalım. Evet arkadaşlar, şimdi peynir alacağım.
Peynirimiz bizim burada. Başka alacağım köy peyniri var. Siirt'in özel peyniri arkadaşlar bu. Bakın başka bir şey yok galiba. Olursa alırız aklımıza gelirse. Evet, şimdi açıyorum gördüğünüz gibi. Bunda. Ama bu galiba suda bekletiyordu. Bunu tam bilmiyorum. O yüzden bu kalsın. Bugünlük bunu yemezler. Şimdi ben peynire karar vereceğim. Bu kadar mı kestik? Evet arkadaşlar. Peynir kestim. Hatta bayağı bir kestim. Aşırdım galiba. Taşırdım galiba. Aşırdım galiba. O peyniri birazcık taşırdık. Taşıranları alıyorum. Aşırdık demeyeyim de yine. Tamam. Peynir de hazır. Elimize bir su dökelim. Ha, geldi. Prenses. Şimdi bunu da koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda hazır, kardeşimle yiyor. Ondan sonra arkadaşlar çay içmeyecekler annemler bugün. Ekmek kızartacağım ben kendime. Ekmek kızartacağım. Aynen, ben şimdi kendime ekmek kızartacağım arkadaşlar. Bekleyin beni. Ekmek için malzemeleri ayarlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi kıtır ekmeği yapmaya başlıyoruz. Size durun çekeyim. Ne aldın sen? Ha, aynen. Bir şey de taktım. Şimdi ekmeği açacağım. Bir dakika. Ben şöyle bir açayım.
Durun arkadaşlar, benim babam çağırıyor. Babamın yanına gideceğim. Evet arkadaşlar, gittim babamın yanına. Tost makinesi ısınmaya başladı. Ben hızlıca bir tane koyup durun size göstereyim. Gördüğünüz gibi tost şey yaptım. Koydum tost ekmeğini. Ondan sonra kapatıyorum. O kızarana kadar bekliyoruz. Arada sırada şey yapıp açıp bakacağız. Ezilmiyor sanki bu ya. Allah Allah. Ezilmiyor gibi geldi. Neden? Neyse, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün her şeyi hazırladım. Tekrardan şimdi sırf şekerli yapacağım. Tekrardan abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.